Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kardeşlerim. Sahih-i Buhari kitabımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, yeni bir bab. Hakim bir meselede içtihat eder ve hükmünde isabet veya hata ettiği takdirde kazanacağı sevap babı. yedi bin üç yüz elli iki. Amr İbnül As, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir hakim hükmedeceği zaman içtihat eder. Hükmünde isabet ederse onun için iki ecir vardır. Hakim hükmedeceği zaman içtihat eder ve bu hükmünde hata eder ise onun içinde bir sevap vardır. Bu hadisin dipnotunda diyor ki kardeşlerim, içtihat, çaba, gayret sarf etmedir. Tamamlan, tamamlanmış, kemale ermiş bir dine ekleme çıkarma değildir. Hata da olabilir, isabet de, yani zan ile zan diyor ifade eder. İşte isabet ederse iki, hata eder ise bir ecir vardır. Burada kardeşlerim küçük bir ekleme yapacak olursak, burada murat edilen, yani bu işte hakimin murad edeceği iş hakkı gözetmek, hakkı yani doğruyu e, bulmak. O kişi veya o hüküm hakkında doğru kararı verebilmek. Onun için buradaki kastı da bu. Allah rızasını, rızasını gözetmek kardeşlerim. Evet, yeni bir babla devam ediyoruz. Uzun bir bab. Diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hükümleri insanlar için gizli değil, meydanda olurdu. Sahabilerin bazısı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hazır bulunduğu yerlerde hazır bulunma, bulunamaz ve İslam işlerinin kararlaştır, kararlaştığı yerlerden başka yerlerde bulunurlardı diyen kimse üzerine hüccet babı. yedi bin üç yüz elli üç. Ubeyd İbni Umeyr, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Ebu Musa el-Eşari, Ömer İbnül Hattab, Allah ondan onlardan diyor razı olsun, yanına girmek için izin istedi. Ömer İbnül Hattab meşgul olduğu için kendisine izin verilmedi. Bunun üzerine diyor Ebu Musa geri döndü. Ömer İbnül Hattab işi bitirince, işini diyor bitirince Ebu, Ebu Musa el-Eşari'nin sesini duymadın mı? Ona izin verin de gelsin dedi.
Kendisine diyor, Ebu Musa el-Eşari'nin geri döndüğü söylendi diyor. Bunun üzerine Ömer, Allah ondan razı olsun, Ebu Musa el-Eşari'yi çağırdı. Ebu Musa el-Eşari'nin izin istediğimizde izin verilmezse geri dönmemiz bize emredildi dedi. Ömer, Allah ondan razı olsun, izin istenip de verilmediği zaman geri dönüleceğine dair bana şahit getir dedi. Ebu Musa, Allah ondan razı olsun, Ensar'ın oturduğu meclise gelerek onlara bunu sordu. Onlar da dediler ki bu hadis meşhur bir hadistir ve bizler tarafından bilinen bir konudur. Onun içindir ki bu meseleye bizim en küçüğümüz olan Ebu Said el-Hudri şahitlik eder dediler. Akabinde Ebu Musa, akabinde diyor Ebu Musa, Ebu Said'i Allah onlardan razı olsun yanında götürdü. Ebu Said, Ebu Musa'nın söylediğinin doğru olduğunu, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin böyle emrettiğine şahitlik etti. Bunun üzerine Ömer, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu emri bize gizli mi kaldı? Çarşı pazarda alışveriş yapmak, yani ticaret için çıkmak, beni Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanında olup onun sözlerini dinlemekten oyaladı. Görüyorsunuz değil mi kardeşlerim? Yani muazzam aslında güzel bir hadis. Bir hadis duyduğunu, hadisin olduğunu söylüyor. Allah Ömer, Ömer diyor ki radıyallahu anh, buna diyor şahidim var mı? Ve şahidini buluyor. Ve sonra kendini bu konuda ayıplıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu nasihatlarından, bu sözlerinden geri kaldığı için kendini kaybetmiş, yani ziyana uğramış bir kişi olarak görüyor. Vallahi kardeşlerim, biz de dinimizde, dinimizde olan bu meselelerde aynı hassasiyeti göstermedikçe inanın yani yol almamız çok zor. Allah Azze ve Celle bizlere bu işleri iyi idrak etmeyi, sahabenin anladığı gibi, onların fehmettiği gibi bize de fehmetme ve bunu amele dönüştürme noktasında Rabbim bizlere muvaffak kılsın kardeşlerim. Beni de sizi de Rabbim bu konuda e, sabır ve sabat üzere olmayı kardeşlerim bizlere nasip etsin. Evet, bu konuyla alakalı bir hadis daha var. Onu da okuyalım inşallah. Diyor ki yedi bin üç yüz elli dört. Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Sizler diyorsunuz ki Ebu Hureyre Allah, onda, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den hadis rivayetini çoğalttı. Yani ondan çokça hadis rivayet ediyor, ediyor diyor. Muhacirler ve Ensar ise Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den Ebu Hureyre'nin çokça hadis rivayeti gibi hadis rivayet etmiyorlar. Muhacir kardeşlerimi çarşılarda alışveriş meşgul ederdi. Ben ise Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanından karın tokluğuna ayrılmaz, onların olmadıkları yerde hazır bulunur ve onların unuttukları sözleri ezberlerdim. Ensar kardeş, kardeşlerimi de mallarında çalışmak meşgul ederdi. Ben ise suffe yani miskinlerin, miskinlerinden bir miskindim diyor. Ve onların unuttukları sözleri ezberlerdim. Bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle dediğini diyor, şahit oldum. Şöyle dediğine şahit oldum. Ben bu sözümü bitirinceye kadar elbiseni yayacak, sonra elbiseni toplayacak kişi söylediklerimi ezberleyecektir diyor. Evet. Bu söz üzerine diyor, üzerimdeki renkli ridamı yere yaydım diyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sözlerini bitirince onu alıp göğsüme toparladım. O günden itibaren Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den duyduğum, yani duymuş olduğum hiçbir sözünü unutmadım. Evet Allah, evet kardeşlerim. Rabbimizin Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme verdiği bu, bu bir mucize. Bu olay vesilesiyle sahabe olan Ebu Hureyre gerçekten e, unutkan olan bir sahabeydi aslında kendisi ama bu olaydan sonra kendisinin de zikrettiği gibi hiçbir sözü, hiçbir hadisi unutmuyor ve en çok hadis nakleden kişi de kendisi oluyor. Allah ondan razı olsun. Allah ondan razı olsun kardeşlerim. Evet, yeni bir babla devam ediyoruz. Diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin gördüğü veya duyduğu bir şeye tep-, te-, tepki diyor göstermemesini delil olarak alan kimse babı. Bu inkar etmemenin hüccetliği Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den başkasından olmaz.
yedi bin üç yüz elli beş Muhammed İbn-i Munkedir, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Ben Cabir İbni Abdullah'ı İbn-i Sayyad'ın Deccal olduğunu Allah Allah'a diyor, Allah adına diyor yemin ederken gördüm. Ona ey Cabir, sen Allah'ın adıyla bu hususta nasıl yemin edersin dedim. O da şöyle dedi. Ömer İbnül Hattab'ı bunun deccallığına Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda yemin ederken işittim. Halbuki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ömer'in bu yeminini reddetmedi diyor. Evet. Yeni bir bab kardeşlerim. Delillerle bilinecek hükümler ile işaret ettiği manasının nasıl olduğu ve bunun Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tarafından tefsiri babı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem atların ve diğerlerinin işlerini haber vermiştir diyor. Bundan sonra kendisine merkeplerin durumu sorulduğunda soranlara Allah Azze ve Celle'nin her kim zerre miktarda hayır işlemişse onu görecektir. Kim de zerre miktarda kötülük işlemişse onu görecektir. Onu görecektir. Zilzal suresi yedi ve sekizinci ayetini işaret etmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme kelerin etinin haram olup olmadığı soruldu, sorulduğunda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ben onun etini yemem, lakin onun yenmesini haramda kılmam buyurmuştur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sofrasında keler eti yenilmiştir. İbn Abbas bununla keler etinin haram olmadığı sonucunu çıkarmıştır. yedi bin üç yüz elli altı Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. At üç çeşit insan içindir. At bazı kimse için bir sevaptır, bazı kimse için fakirlik ve ihtiyacına bir perdedir. Bazı kimse için de bir günah sebebidir. At kendisi için hayır olan kimseye gelince o atını Allah yolunda cihat için bağlamış, onu cihad için hazırlamıştır. Atın bağını da bol otlu geniş bir sahada veya çayırlıkta uzatmıştır. Bu bol otlu sahadan veya çayırlıktan atın bu uzun ipin, ipinde iken yediği her ot, at sahibi için birer hasenedir, iyiliktir. Bu esnada atın ipi kopsa da şahlanarak bir veya iki yüksek yerde koşsa, Ee, tırnaklarının diyor bıraktığı izleri onun gübreleri, gübreleri de sahibi için hasene olur. Bir de hayvan bu arada bir nehre ulaşı, ulaşıp da diyor ondan içerse sahibi sulamak istememiş olsa bile bu suda sahibi için haseneler olur diyor. Bu at her halükarda sahibi için sevap kazanmak için güzel bir vesiledir. Atını onunla kazanmak, insanlara muhtaç olmamak, iffetini korumak için bağlayan, sonra kazandığı malın zekatını vererek Allah'ın hakkını gözetir ve hayvanına da gücünün yetmediği yükü yüklemezse bu at kendisi için fakirliğe karşı bir engeldir. Atını övünmek için, gösteriş için, İslam ehline düşmanlık için bağlayıp besleyen kimse için ise bu at büyük bir günahtır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme merkeplerden soruldu. O şöyle buyurdu. Her hükmü toplayıcı olan şu ayetten başka münferit olarak bir şey indirilmedi. Her kim zerre miktarı hayır işlemişse onu görecektir. Kim de zerre miktarı kötülük işlemişse onu görecektir. Zelzele suresi yani Zilzal suresi yedi ve sekizinci ayetler kardeşlerim. Evet. Burada kardeşlerim noktalayalım. Bu konuyla alakalı gene devam eden hadislerimiz var. İnşallah bir sonraki ses kaydımızda onlardan devam edelim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kardeşlerim.